Evet, herkese selamlar. Şu an net görünüyor muyum? Gram fikrim yok. Denize çıktım. Bugün Uğur'la buluşacağım. Yani o da denizdeymiş. Onun yanına doğru gidiyorum. Biraz görünmüyor ama yaklaşık 1 metre kadar ölü dalga var. Rüzgar da var. Bayağı poyraz esiyor yani. Bugün yine tral avlayacağız. Ondan sonra eğer güzel tral avlayabilirsek, çıkarsa balık, büyük balığa gideceğiz birlikte. Orada sanal çapa olduğu için ona bağlanacağım. Birlikte avlayacağız. İnşallah da büyük balık ya da bol bol tral tutabiliriz. Umarım bugün şansımız yaver gider. Güzel balıklar görürüz. Şimdiden herkese iyi seyirler. Fin fin fishing. Günaydın. Kankam ne yapıyorsun?
Baban gelmedi değil mi?
Yok.
Gelmez.
<laughs> Ama neden?
Neden?
Kim yüzünden?
Abi.
Onur Özsarı yüzünden.
Ne oldu?
<laughs> İşi varmış, sabah kahvaltı mahvaltı salladı, bir şeyler gelmedi. <laughs> Şimdi burada hafif hafif atmaya başlıyorum. Hadi inşallah şansımız yaver gider. Bayağı hava aydınlandı. <laughs> Hiç gram balık yok. Aşağıda çok güzel balık yazıyor ama nedense hiç dokunmuyor bile. Böyle takip ettiği bile görünüyor şeyden. Ama maalesef hiçbir şekilde almıyor. Şimdi başka bir yere deneyeceğiz. Dubalar var, o tarafa doğru gidiyoruz. Bir de orada deneyelim bakalım. Kankam bana kahve yaptı ya adam. Hani içinde hiçbir şey yok ya bunun. <laughs> Dümdüz su vermiş ya. <laughs> Sağ ol kankacığım, teşekkür ederim.
Sade su de. Hadi afiyet olsun.
<laughs> Ben de sandım yapıp verdi.
Bir şey aldım, bir sürünün içine girdim ama ne aldım bilmiyorum. Bakacağım şimdi. Kolyoz olabilir. Ne oldu, bıraktın mı? Yo.
Al lan al içeri al.
Aynen. Yemlik.
Lan alsana.
<laughs> Şöyle. Tam yemlik, süper. Aşağıda var, daha devam edeceğim artık.
At. At.
Yok yok. Şu an süper sürü girdi altımıza. Hadi. Buradan bile alır.
Kanka efsane girdi lan.
Aynen hadi. Aldım. Aldım.
Helal be.
Aldım be.
Helal lan birader.
<laughs> Helal lan birader. Of, çok iyi sürü. Almanız lazım şu an. Direkt aşağı atın.
Uzaktayım ya.
Hayır, şu an direkt aşağı atın ya. Allah. Şey gibi. Bulut gibi. Allah.
Biraz daha yavaş yap abi.
Bu ne lan birader? Bu başka bir şey.
Ne lan o? Bakalım lan.
İstavrit.
Hani lan? Helal lan.
Helal lan birader.
Ah.
Allah. Ne yapıyoruz bunu?
At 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 bana at.
Yem yem. Aynen. Hadi devam aşağı. Aldım be. Ha? Hadi bakalım ne acaba? Biraz balon vurma kafası var ama şey, balon vuruşu gibi değildir inşallah. Tabi balonmuş. Balon.
Bas geri at.
Daha ne kadar şişebilirsin ki? Ayrıca ne gerek var? Hala şu, inşallah patlarsın. Altımda şu an, atın hadi.
Aldın mı?
Aldım be. Kaçmazsa güzel. Oh hayda, mercana bak. <laughs> Ah Mercan kardeş, sen niye atladın bu cike ya? He? Çok saçma. Ama daha altımda çok. O yüzden karışmadan. Aa, almışım.
Nasıl ya? Tık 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 dedi. Almamışım, saldı. Bu ne aşkında? Hemen bir daha deniyorum. Altımda hala güzel balık yazıyor. Derinlik 36. Günlerden perşembe. Ve ben aynı şekilde devam ediyorum. Evet, ne oldu biliyor musunuz? <laughs> Hiç balık bulamadık. Bir tane vuruş alamadık. Sonarda yazdıramadık. Artık o kadar hiç yoktu ki. Çaparıyla falan avlamaya çalıştık yani. O kadar hiç yoktu. Ondan sonra ben eve gittim. Hırs yaptım. Tekrar geri geldim ertesi günü. Bugün hem yemli yapacağım. Yemli balık avlayacağım. Hem de dalış yapmayı düşünüyorum. Birazcık hava rüzgarlı. Bilmiyorum yapabilir miyim? İşte dalgadan vesaire tekneyi tutabilirsem. Yapabilirsem dalış yapacağım. Hırs yaptım. Ondan sonra eve döneceğim bugün. Bugün balıksız dönmek istemiyorum artık. Yeter çünkü gerçekten sinir oldum. Şimdi 35-40 metrelerdeyim. Birazcık yemli avlanacağım. Bakalım belki buralarda mercan, barbun vesaire olabiliyor. Olursa süper olur. Denemeye tekrar başlıyorum. Hadi bakalım. Tekrar iyi seyirler. Şöyle yemlerimi takıyorum. Başlıyorum artık. Ha bu arada size güzel görünmek için tıraş da oldum. <laughs> Gidip gelip. Sizler benim için değerlisiniz tabii ki de. Şöyle. Bu arada karides kullanıyorum. Hazır. Başlayalım. Attık. 125 gram kurşunum var. Tekrar şeyi de söyleyelim. Savager Salt kaçmış bu? Kaç atar? 60-140. Jig makinesi, jig koltası zaten. 10.000'lik Cedros var. Okuma Cedros. Genelde bununla güzel av yaptım zaten yani. Başladığım zamandan beri. Bakalım şimdi. Vuruş alabilecek miyim? Her yerde şu anda yani dağların tepelerinde kar var. O yüzden de inanılmaz bir soğuk var. Antalya'da böyle soğukları genel olarak böyle bir 10 gün kadar yaşıyoruz. İnanılmaz soğuk oluyor gerçekten. İnsanlar diyor ki hani ho güzel aldım. İnsanlar diyor ki bu soğukları, bu Antalya'da diyor bu soğuklar nasıl olabiliyor diyorlar yani. Hakikaten şaşırtıcı olabiliyor bazen. Ama kısa bir sürede olsa yaşanıyor Antalya'da. Neyse bakalım ne gelecek. Galiba benim kurşunum mu ağır? Niye bu kadar ağır çekiyor? Ya da balon şişti de öyle mi geliyor? Evet tabii ki de.
İki tane balon. Balonları ne yapmıyoruz? Atmıyoruz denize tekrar. Hemen bir deneme daha yapıyoruz. Aa! Nasıl olur ya? Lan da çarptın sadece bir. Ya yemin ediyorum bir tane vuruş alamadım ya da. Baya bir saatti bir orada bir burada bir orada deniyorum, yok. Hiç sıfır. Bir tane bile vuruş alamadım yemlide. Son bir yere daha geldim şu anda. Burada da bir şey bulamazsam dalışa gideceğim. Gerçekten yani bu kadar mı hiç balık yok ya? Bu kadar mı hiçbir şey yok? İnsan gerçekten üzülüyor, sinirleniyor. Barbundur, çakma mercandır, bir şeydir. Hiç mi olmaz? 35'leri denedim, 70'leri denedim, 50'leri denedim, 60'ları denedim. Yok. Hiçbir şey yok. Bir tane vuruş alamadım daha. Hiçbir şey bulamadım ya. Hiçbir şey. Sıfır. Şimdi dedim ki dalış yapayım bari. Çünkü bir balık görmem lazım. Balık almam lazım. Tekneye bir şey almam lazım. Çünkü gerçekten sinir oldum. Hırs yaptım ya. Ya ve dalış yapacağım yere geldim şimdi. Abi görüş var ya, sıfır. Normalde dibi görürdüm. Sıfır. Hiçbir şey göremiyorum. Ama yine de dalacağım ya. Yani dalacağım yani. Yapacak bir şey yok. Of, sinir oldum ya. Gerçekten sinir oldum. Neyse yavaştan giyineyim ben. Öyle ya da böyle bakalım nasıl göreceğiz.
Gerçekten ne diyeceğimi bilmiyorum. O kadar uzun süre dalış yaptım ve bir tane balık göremedim. Yani gördüğüm <laughs> zaten en değerli balık herhalde bu. <laughs> Yani en balığa benzer şey buydu. Gerçekten çok yazık. Onun dışında bir tane şöyle barbun. Bu yeni var bunlardan ama çok iri. Çok güzel, böyle irisini çok fazla göremiyoruz. Bir de gerçekten bilmiyorum bu kadar büyük aslan vurdum mu iki tane birden. Şöyle hayvan gibi yani gerçekten. Şu falan 1 kilonun üzerinde. Bu da en az 1 kilo. Dev gibi olmuşlar. Bunlar yan yana duruyorlardı. İkisini de aynı taşla vurdum. Son artık yeter demiştim. Çıkacağım demiştim yani, yeter artık. Çünkü hiçbir şey görememiştim. Çapayı attığım yerde acaba çapa takılmış mı diye bakmaya indiğimde gördüm ikisini birden. Yani günü kurtaran balıklar bunlar oldu. Hayırlısı olsun yani, yapacak bir şey yok. Bunu biz kendimize yaptık. Kendimiz yaptık yani, limitsiz şekilde, inanılmaz böyle kontrolsüz şekilde avlanma olsun. Yani pislik, denizi kirletmelerimiz olsun, doğayı mahvetmelerimiz olsun. Ya bunun tek sorumlusu bizleriz. Buna da yapacak hiçbir şey yok. O zaman bu kadar balıksız bir video olduğu için şimdiden özür dilerim. Bir sonrakinde inşallah güzel balıklar tutabileceğiz. Vurabileceğiz. Denk gelirse çok mutlu olacağım. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.